Bırak! Bırak, öldüreceğim onu. Öldüreceğim onu. Onun yüzünden oldu her şey.
Abla tamam.
Bırak dedim. Çekil, onun yüzünden oldu.
Yeter!
Onun yüzünden oldu. Bırak, gideceğim. Öldüreceğim o hırsızı. Öldüreceğim. Bırak, bırak, bırak.
Sadece senin iyiliğini düşünüyor, görmüyor musun? Sakinleşene kadar burada kalacaksın.
Aziz yapma. Aziz kapatma beni. Aziz! Aziz! <laughs> Aziz aç kapıyı. Ne biçim kardeşsin sen? Sen ne biçim insansın? Allah cezanı versin. Allah hepinizin cezasını versin inşallah. Aç kapıyı.